Dua caizdir. Ama me'sur dua alimler diyorlar. Resulullah'ın yaptığı duaları yapsan secdede olur. Onun haricinde konuşamazsın. Ama nafilede mutlak konuşabilirsin adabında. Hatta kendi dilinde de nafilede dua edebilirsin. Ama ferzlerde onun için biz ezberlememiz lazım. Fer, e, Resulullah'ın dualarını ezberlesek Allah indinde daha makbul olur. Onun için bakmamız lazım. Ne buyuruyor Resulullah? Bu Allah'a sana ettikten sonra diyor ki en tec'alel Kur'ane rabi'a kalbi. Allahu Ekber. Resulullah öz ve söz. Yani biz bakıyoruz adam ne diyor? Ya Rabbi işte bana bunları ver, bunları ver, bunları ver sayıyor. Resulullah ne diyor? Ayette geçtiği gibi Rabbena atina fid dünya hasene. Bana dünyada hasene ver. Hasene nedir? Her şeyin en güzelini ver. Bitti. Allah Teala bilir kimden bahsediyorsun. İlla ki bir musibetin var, o musibeti özel istersin. Onun için en güzel dua nedir? Onun için namazlarda bütün dört mezhep tamını koymuştur. Namazın sonunda. Ey Rabbim bana dünyada en güzelini ver, ahiretten, ahiretin de en güzelini ver. Bu ateşten beni koru. Bu cami' şamil. Hem kapsamlıdır, ha? Hem de toparlayıcıdır, hem de mani. Bütün şeyin önünü kesiyor. Onun için biz duada da adabımız olması lazım. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ne verilmiş? Cevami'ül kelim. Az, öz söz verilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, ne diyor sonra Resulullah? Diyor ki en tec'alel Kur'ane rabi'i kalbi. Kur'an-ı Kerim'i benim kalbimin baharı eyle. Ne demektir bu bahar eyle? Şimdi baharda insan ne olur? Ha? Neşeli olur. Kan çalışır. Değil mi? Bahar girdi. Soğuğun kılıfını attık. Aktif olursun. Kur'an'ı öyle kalbime bahar eyle. Yani ben Kur'an'la yaşayayım, Kur'an'la yatayım, Kur'an'la kalkayım, anlamıyla Kur'an'la olayım. Kur'an ne demektir? Bir ucu bizim elimizdedir, o bir ucu Rabbil Alemin'in elindedir. Kitabullah. Allah konuşmuş onu. Kur'an'ı Allah Teala okumuş. Kelamıdır. Onun için bu Allah'ın kelamıdır. Bize en büyük yararlardan birisidir Kur'an-ı Kerim. Onun için Resulullah diyor Rabi'a kalbi, benim kalbimin baharı eyle bunu. Yani Kur'an benden ayrılmasın. Devam ediyor. Ve nura ve nura sadri. Göskümün aydınlığı ele. Köskte ne olur? Sıkıntı. Senin başına bir musibet geldi, bir, bir şeyde sıkıştın, bir şeyin cevabını vermedin. Nereye sıkıştı senin? Gösk.
Kalp var orada. Bütün köşkün sıkışı. Sanki dünya yıkılıp altında kaldı. Ama sevinçli olsan kalbin onun içindir benim köşkümün nüyü yap. Yani bütün hayatımın planımın Kur'an'dan alınsın. Kur'an'la yaşadın, yer üzerinde cennettesin. Yer üzerinde cennete girdin, ahirette cennettesin. Muhakkak garanti de var. Sonra ne buyuruyor? وَجَلَاءَ حُزْنِي. Ha? Cela nedir? Cilalamaktan alınmış. Parlat. Benim şimdi bu bardağı ben üzeri toz tutmuş, kirlenmiş, bayazdır. El kiri mel kiri ne olmuş? Bunu bir bezden, deterjanla böyle silsem ne olur? Ben buna cila yaptım. Temizledim. Asıl orijinal bambayazı çıktı. Diyor ki Kur'an'la beni ne yap? He? Kederlerimi, hüznümü gider. Onun için burada ikrardır. Senin bütün sıkıntını kim giderir? Allah'a dönmek giderir. Kur'an nedir? Allah'a dönmektir. Kur'an nedir? Allah'ın emrini uygulamaktır. Onun için sıkıntın oldu, kaçma doktora. Sıkıntın oldu, gitme başka insanlara. Borçlu oldun, gitme başka yalvarmaya. Git, sebep al, doktora da git, insanlardan da borç al. He? Ama ilk önce Allah'ı, her şey Allah'ın elindedir. Burada Malikil Mülkü ismini, sıfatını devreye sok. Ondan sonra Allah diyor bunun gereği hayatta sebep alacaksın. Sen hastaneye git, ben seni iyi ederim. Yeter ki sebep al. Allah istese sebepsiz de iyi eder. Ama o istisnadır. Çünkü bak Allah Teala Resul-i Ekrem'i Mekke'den Beyt-il Mekdis'e jet hızıyla aldı Burak'la. Oradan da jet hızıyla yedi semaya çıkarttı. Ki indi insanlar bugün de ne kadar ilim teknoloji ilerlemiş hala aydan o tarafa zor geçemiyor, geçemiyorlar. Ki bilmiyoruz geçiyorlar ama kendileri diyorlar biraz uzaya gittik. Yedi uzay neredir? Bunlar uzayın yüzde belki beşine çıkmamışlar. Birinci sema. Yedi semanın üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gitti. Döndü. Mekke'de yatağı hele ısıdır. Canıyla bedeniyle gitti. Ama bu Rabbil Alemin Resulullah'a hayatın sünneti gereği bıraktı Mekke'den Medine'ye üç günde merkeple geçsin. Edebilirdi orada Ebu Bakır'dan kendisini jet hızıyla götürsün. Bu dünya sebepler dünyasıdır. İmtihan öyledir. Sebebi alacaksın, sarılacaksın, ondan sonra Allah'a tevekkül edeceksin. Şeytan burada nasıl devreye girer? Tevekkülü bozmak için. He? Ya tamam Allah'a tevekkül et ama doktorun da elindedir. Doktora yer var diye bana iyi et. Hemen tevhidi bozdu. İsim sıfatının içini boşalttı. Evet.
Sonra ne diyor? Ve zihâbe hemmi. Benim kederimi götürenlerden ile. Kur'an'la oldun. Onun için Hazreti Yusuf mahpushanede senelerce kaldı. Onun tesellisi neydir? He? Allah'ın kelamıdır, nübüvvetidir. Allah tanıdır. Babası Yakup aleyhisselam oğlunun e, e, şeyini e, e, oğlunun e, he? Ya oğlunu bu kadar özledi, bu kadar ne oldu, hüzünü çekti. Neyle ne tesellisi? Ayette diyor ki ben Allah'tan bildiğim siz bilemezsiniz. He? Ben dedi bütün hüznümü, kederimi Allah Teala'ya şikayet ederim. Her şeyim Allah'tır. Onunla sabretti. Gözünü bile kaybetti ama sonra Allah Teala istese ona neyle verdi? Gözünü neyle gönderdi? Diyebilirdir Yakup Aleyhisselam Allah Teala aç gözünü açılırdı. Sebep gönderdi. Yusuf Aleyhisselam gönderin bu çömleği dedi babamın gözünü. Yüzüne sürsün gözü açılır. İşte benim de Kur'an'la hüznümü gider. Resulullah ne diyor? Bu duayı etti. Ondan sonra ne diyor? Diyor illa. Şimdi burada cevap geldi. O şeyin sorunun cevabı geldi. Cümlenin evvelinde soru vardı, cevabı geldi. İlla zehaballahu hemmehu ve huznehu ve ebdelehu mekânehu faraha. Faraca. Diyor ki bu duayı yapan hepinize sesleniyorum. İlk önce kendime. Hüznün, kederin var ise bak çocuğun olmuyor. Ha? Sıkıntın var. Borcun var. Ee, üzerine bir tane zalim musallat olmuş. Neyin var ise ha? Fakirsin, çoluk çocuğun hasta, hastanelerdesın. Bunu ezberleyin. Bunu dedikten sonra Resulullah diyor illa kesin diyor. Allah Teala bütün hemmini, kederini değiş götürür. Yerine de ha? Onu götürür, yerine de faracını verir. Yani kurtuluşunu, çıkış yolunu gösterir ve kurtuluşunu gösterir.
Gösterir. Çıkış yolu gösterir.
Hemmini, hazenini sevince değiştirir. Ashab-ı kiram dedi ya, dedik, kâle ashab-ı kiram fekîle ya Resulallah elâ neteallemuhâ fekâle belâ yenbagî limen semi'aha en yeteallemaha. Biz bu dediğini öğrenelim mi? Yani bu, bu dediğin duayı biz öğrenip yap, amel edelim mi? Evet dedi. Bela Arapçada muhakkak, yani şüphet kabul etmez. Muhakkak limen semi'ha en yeteallemaha. Sen bunu duydun, öğren, ezberle, bunu amel et. Bak Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem tavsiyesi.
Ondan dolayı isim ve sıfat meselelerinde bunlardan